Malum şu aralar konumuz müzelerde talan. Çünkü şu anda elimizin altındaki Anadolu kültürünü bir yandan kaybetmeye başladık. Dün akşam Anadolu'nun Kayıp Şarkıları Nezih Ünen'in filminin galasındaydım ve galada şunu gördüm ki gerçekten çok sağlam bir kültürümüz var ve bu kültürü her yeriyle korumak gerekiyor. Tabii sadece bize ait de bir kültür değil, aynı zamanda bizim ırkımızın dışında birçok ırkın içinde bulunduğu bir kültürü Anadolu bir şekilde koruyor ve kolluyor. Nezih Ünen'in filmiyle ilgili söylenebilecek en önemli şeylerden birisi bence çok güzel bir film olmuş, çok güzel bir kolaj olmuş ama keşke kolaj olmasaydı, biraz hikaye olsaydı, bir kurgu olsaydı bence çok daha güzel olurdu ama bence iyi bir başlangıç. O gün dün aldığım bilgiler bana diyor ki ellerinde şu anda 2 tane daha film çıkarabilecek malzeme varmış. Tabii ki vardır. Çünkü ben sırf Malatya'nın yaylalarında yine bu konuyla ilgili geleneksel, çok ilginç, farklı kültürleri gördüm. Dolayısıyla sırf Malatya'nın yaylalarından bile eminim ki bir program, bir film çıkabilecek kadar malzeme vardır. Kendi oynadıkları oyunlar bile ilginç gerçekten. Şaman kültürü de dahil olmak üzere birçok kültürü içine alabilen oyunlar var. Şimdi geri dönecek olursak müzedeki talan meselesine. Müzedeki talan önemli problemlerden birisi. Neden böyle bir talanla karşı karşıya kalıyoruz? Çünkü ciddi şekilde indeksleme problemimiz var. Yani elimizdeki malzemeyi, elimizdeki malı, elimizdeki varlığı, bunun var olup olmadığını kontrol edebilecek bir indeksleme sistemine sahip değiliz. Çok ilginçtir. Bugün Google'ın bir blogunda haber olarak olan bir konuyla çok alakalı aslında. İtalyan Kültür Bakanlığı Google'la bir anlaşma yapmış ve ellerindeki kültürün dijitalize edilmesi, yani dijitize edilmesi konusunda Google'la çalışmaya başlamışlar. Tabii hangi ürünleri dijitize edeceklerine yine İtalyan Kültür Bakanlığı karar veriyor ama Google tarafından da bakıldığı zaman Google bundan çok mutlu olmuş. Çünkü diyor ki bizim derdimiz bilgiye ulaşılmasının sağlanması, bu konuyla ilgili ne yapılması gerekiyorsa bunu yapmaktan büyük mutluluk duyarız. Keşke Türkiye'de de Türkiye'deki Kültür Bakanlığı da benzer bir çalışmayı yapıyor olsaydı dediğim zaman muhtemelen eminim ki karşımda birçok memur, evet biz bu konuyla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Kültür Bakanlığı bir sürü şey dijitize etmek için üzerinde çalışıyor. Sultanahmet'teki çalışmaların zaten bir kısmını ben biliyorum. Fakat şunu unutmamak lazım. Bunu yani dijitize etmek Kültür Bakanlığı'nın işi değil. Çünkü dijitize etmek konusu kendi başına bir iş. Yani elinizde kültür varlıkları olması onları dijitize etme konusunda da sizin başarılı olacağınızı göstermiyor. Bu konuyla ilgili yetkin ve etkin isimler kimlerse, ki görünen o ki dünyanın en etkin ismi Google, kimlerse onlarla çalışmakta büyük yarar olduğunu düşünüyorum. Şimdi bir yazı yazmam lazım Interpol'e. Kültür varlıklarının illegal yöntemlerle el değiştirilmesiyle ilgili bir çalışma yapıyorlar onunla ilgili. Bu konuda da benim gördüğüm kadarıyla ve anladığım kadarıyla Interpol ciddi anlamda çalışma yapmaya başlamış. Bu konuları atlamamak gerektiğini düşünüyorum. Kültür varlıklarımızı koruyabiliyor olmamız gerekiyor. Hele ki Anadolu topraklarının üzerinde bu kadar çok kültür varlığı varken bunları korumamak abesle iştigal. Bu konuda hem güvenlik birimlerine çok görev düşüyor. Ne konuda görev düşüyor? Hani gidin tutuk birilerini yakalayın demeyeceğim çünkü zaten bunu yıllardır yapıyorsunuz. Ama bu konuyla ilgili Interpol'ün başlattığı çalışmaya kayıtsız kalmamaları gerekiyor. Bu konunun peşinde olmaları gerekiyor. Aynı zamanda Kültür Bakanlığı'na çok görev düşüyor. Her şeyin indekslenmiş olması gerekiyor. Kontrol edebilir olması gerekiyor ki kim neyi kontrol ediyor bilebilelim. Bakıyorsunuz Türkiye'de ordunun elinde olan bir takım silahlar ortalıkta bir yerlerde çıkıyor. Kimse de dönüp ya bu kimin kontrolünde, kime bunu vermiştik konusunda bir haber bile yapamıyor ya da bu konuyla ilgili bir bilgi bile bulamıyor. İndekslemenin ciddi bir problem olacağı dönemler geliyor. Lütfen bu konulara dikkat edin.